Taş kesildim Hüseyin.
Geçecek eniştem, geçecek, geçecek. Dayanamam seni böyle görmeye.
Öpme öyle. Ezecek misin iblis? Geri dur.
Aman geri dur abi, aksiliği üstünde. Canım desen canım çıksın diyor. Şimdi yersin bastonu.
Yemem yemem. O bastonu kime vuracağını bilir. Eniştem memnun musun? Nasıl? İyi bakıyor mu sultan sana?
Bakıyor, Allah razı olsun. Daha ne bakacak?
Hayır, varsa bir yaramazlığı hakkını avucuna vereyim böyle gelmişken.
Bizim onunla kendi başımıza bir derdimiz yok be abi. Çocukları olmasa... Aa, hele o yılan kızı.
Dedikodu yok, dedikodu yok sultanım.
Bağırtmasana adamı kız. Onun sancısı kendine yetiyor zaten.
Tamam tamam, bir şey demedik. Oğlu da bassın kızı da.
Beddua etme sultanım. Aa!
Kız inadına mı yapıyorsun keçi gibi hasta adamın başında? Kapat şu konuyu. Sinirlenme eniştem, sinirlenme. Siyatiye hiç iyi gelmez.
Ah, köyde hiç bu ağrılar yoktu Hüseyin. Bak geldik başladı.
Rutubet enişte. Benim de şu iki dizim sızlıyor bugün. Havası kötü İstanbul'un. İnsanın memleketi gibi olur mu gözünü seveyim? Kupkuru hava, tertemiz.
Ah, ah, gönlüm hep orada.
Herkes yatağını yorganını yüklenip İstanbul'a geliyor. Biz şimdi köye mi gidiyoruz Halil Bey?
Ah, hasbinallah. Ben öyle bir şey mi söyledim şimdi sultanım?
Kız şimdi sana öyle bir şey diyen mi oldu ki serseri? Azdırmasana eniştemin ağrılarını böyle salak salak konuşup da. Bulmuşsun böyle melek gibi adamı. Bir ev var enişte.
Hı? Ev mi?
Ev ev. Apartman apartman. 4 katlı. Bitmiş hazır. 5. kata da izin çıkmış. Tak camını penceresini gir.
Heh, buldun yine dağ başında gecekonduların arasında bir yer abi.
Kız senin hakikaten aklın kıt ha.
Sen de işine gelmeyince hemen harcarsın bizi abi, aşk olsun.
Bir dakika sultanım, konuşuyoruz. Ah.
Buyurun efendim.
Niye satıyorlarmış Hüseyin?
Müteahhit ortaklarıyla anlaşamamış enişte. Satıp hisselerini verecek.
Ha.
Ya o bakımdan da kelepir. Peşin param olsa senin gibi hemen alırım.
Konuşma öyle Hüseyin, yerin kulağı var.
Kim bu şimdi?
Oğlu gelmiştir Nedim Bey, ömür törpüsü.
İyi günler.
İyi günler, buyur.
Cafer geldi enişte.
Aha! Onun yanında ev işini konuşma sakın.
Deli misin enişte? Ağzımı açmam.
Babacığım nasıl oldun?
Ah, görmüyor musun halimi iblis, nasıl olacağım? Ah.
Adam ölse haberleri bile olmayacak.
Geldik işte Sultan Hanım. Herkesin işi var.
Gel bakalım hayırsız damat gel.
Öpeyim babacığım.
Ah, ah. Gülsüm nerede?
Muayenehanede babacığım. O da işi bitince gelecek.
Gelmesin istemez bundan sonra. Ne ölüme ne dirime.
Hı? Tövbe de sultanım, o nasıl söz? Aa!
Ya insan düşmanına söylemez böyle kız, tövbe.
Ayıp şeyler bunlar akrabalık arasında Sultan Hanım. Kin gütme. Ah, biz de fasulyemizi siz de unutmuşuz babacığım.
Hı? Fasulye için mi geldin buraya iblis? Bir nasılsın demek yok mu?
Ayıp be ayıp.
Tabii onun için geldi. Başka niçin gelecek?
Olur mu babacığım? Biz öyle insanlar mıyız?
Hadi hadi biz biliyoruz mallarımızı.
Hayır! Güzel konuşun! Nifak saçmayın aile arasında. Ah!
Yahu yapmayın bunu be aman. 3 kuruşluk fasulye için.
Bak hala konuşuyor iblis!
Ah, ah! Enişte ben.
Aman aman be, tut çeneni sen de Hüseyin.